Hayatınızdan memnun musunuz?
Maalesef.
Neden memnun değilsiniz?
Hayat pahalı.
Ekonomik sıkıntılardan dolayı.
Doğru. Gördüğünüz gibi. Yani bunlar yani
Aynı sizin gibi düşünen birçok insan, Türkiye'deki birçok insan geçinemediğini söylüyorlar.
aynen.
Sizce bunun sebebi ne olabilir?
Bunun sebebi ne olur? Yani biraz daha benim şahsi görüşüm devletin biraz daha bu serbest piyasa olsun şeydir, bu pandemiden beri her şey patlak verdi. Pazar, marketler hepsi. Yani ben gözlemliyorum, geziyorum.
Fiyatlar uçtu diyorsunuz abi.
Ki fazlasıyla 1 lira 25 kuruş olan makarna 3 lira, 3,5 lira. Market ismi vermek istemiyorum ama. Geziyorum ben marketleri geziyorum. Bakıyorum ya kaç para?
Yaşam pahalılaştı diyorsunuz.
Bir affedersin tuvalet kağıdı. Kaç para? 60 milyon. 60 bin lira, 65 bin lira, 45 bin lira, 35 bin lira el avlu peçete. Yazık günah bu insanlara ya. Ya ben emekliyim. Ben nerede 1 milyon 100 lira emek kiram veriyorum. Nasıl olacak bu? Pandemiden beri daha kızım yeni çalışmaya başladı. Bende iş yok. Bir hanım çalışıyor. O da artık mortu dikecek yani. Ayaklar şişmeye başladı. Zor gidiyor. Nasıl olacak bu hayat? Belediye biniyorsun 3,5 lira. Buradan buraya iniyorsun indi bindi yapıyormuş sözde. Bence hikaye bunlar hep. Yani hayat aldı başını gidiyor. Yani şöyle geziyor ya insanlar öyle, yani tabiri caizse sersem tavuk gibi geziyoruz. Gerçekten. Yani siz de gözlemliyorsunuz, görüyorsunuz. Ben gözlem yaparım. Ben Bursalıyım bak, bu semtin çocuğu. Ki şu anda Demirtaş'ta oturuyorum. Ama yani biraz da yani hem devletin hem belediyenin bu bir kişilerim olacak, şeylerim olacak. El atmaları lazım. Hayat pahalılığı olmasın, bu insanlar geçinip gider. Ben akşam söyleme sahiptir. Kendi kendime ezan Muhammed okunuyor. Valla zor yani. Nasıl zor? Bir kovadan, marketin önünden bir aile kız çocuğuna 7-8 yaşında erzak topluyor beyefendi. Gücüme gitti. Elimde olsa ben vereceğim.
Eğer bu ülkenin cumhurbaşkanı olsaydınız, elinizde bütün fırsatlar olsaydı ilk yapacağınız iş ne olurdu vatandaşlar için?
Ya refah sistemini daha iyi toparlamak insan olarak. Yani belediyesinden tutun hepsine biraz daha, biraz daha refah. Sade emekli memuru değil, emeklisi, çalışanı. Çalışan mı zaten bu ayakta götürüyor ki bu insan? Türkiye'nin genellikle çoğu çalışan kesim.
Emekliye kaç para verdin? Ben emekli maaşı alıyorum. Emekli maaşı kaç para bana geldi? %5 mi? 4 mi ne verdiler? 60 lira. 60 liraya bak. Al. 60 lira. 3 lira. 3 lira 60 lira. 3 tane torba 60 lira. Alsın bakalım bunları yesinler ya.
Kendileri geçinsinler halk.
Evet gelsinler ya. Gerçekten gelsinler ya. Ben sinirleniyorum bazen. Yani geçen akşam söyleme söyle bir kola aldım. Bir şey de aldım. 50 lira verdim markette. Sapıttım kaldım. Üstüme de fazla bir şey almadım. 50 lira beyefendi.
Hayatınızdan memnun musunuz?
Valla pek de memnun sayılmayız. Yani işte hayatımızdan memnun olsak emekliyiz. Bak tatlı satıyoruz bu sıcaklarda. Yani sade ben de değilim yani. Ben şimdi gördüğüm kadarıyla insanlarla komşularla, esnaflarla konuştuğum kadarıyla daha şurada 3 gün önce adam iflas etmiş yani. Yani bakıyorsun pek memnun değiliz yani. Hiç kredilerle yaşıyoruz hep kredi. Biri bitiyor kredinin birini almaya çalışıyoruz falan. Zor yani işimiz zor.
Bunun sebebi ne sizce? Yaşam şartlarınızın mı kötüleşmesi?
Valla herhalde yönetimlerden bir sıkıntı olabilir. Yani bir bizimler için iyi bir şeyler yapıldığını sanmıyorum yani. Yani yaşam şartları zor oluyor. Neden? Bizi yönetenlerden kaynaklanıyordur yani.
Eğer fırsatınız olsa hangi ülkeye gitmek isterdiniz peki? Daha iyi yaşamak için.
Valla şu anda bir ülke aklımda yok ama yani rahat ortamda yaşanabilecek bir ülkeye gitmek isterim tabii. Yani tek böyle emekli maaşımla başka bir iş düşünmeden yani tatili falan geçtik. Normal yaşantımızı yapmak isterim tabii yani. Başka bir ülkede yaşamak isterim.
Eğer bu ülkenin cumhurbaşkanı olsaydınız yapacağınız ilk icraat ne olurdu?
Ya ilk icat yani işte fakir fukarayı yani orta direkt ailelerin daha rahat yaşaması için mücadele ederdim yani. İyi onları refah yüzeyinde yaşayacak bir maaşa bağlamaya çalışırdım yani.
Çok memnunuz. Allah sağlık günler versin. Ne olacak? İnsan kanaatkar olursa her şey iyi oluyor. Yok kanaatsızlık olursa zorluk olur.
İnsanlar geçinemediklerini iddia ediyorlar.
Hayır.
Ve bunu kanıtlıyorlar. Acaba yalan mı söylüyorlar?
Evet, şimdi şura bura 30-35 bin bana göre devletin şeyinden geçiniyor. Yani bugün emekli çok. 10-12 milyon, 13 milyon ve yan şeyi de var 15-20, 18'i buluyor. Yani 30-35 milyon kişi devletin sırtından geçiniyoruz. Başka yok. Maaş herkes ne kadar emekli var dikkat edersen toplumlarda çok.
Farklı bir ülkede yaşamak ister miydiniz peki?
Evet.
Farklı bir ülkede yaşamak ister miydiniz?
Hayır.
Buradan bir ülke yok. Böyle bir güzellik de yok.
En iyi ülke bizim ülkemiz diyorsun.
Efendim?
En iyi ülke bizim ülkemiz.
Evet tabii. En iyi.
Mücadele ediyoruz. Mücadele ettiğim müddetçe memnun olmaya devam edeceğim.
Hı hı.
<chuckles> Öyle.
Mücadele varsa mutluluk da var diyorsun.
Evet, tabii ki ümit var. Ümit olduğu zaman mutlu olabiliyoruz.
Hı hı.
Evet.
Ülkemizde asgari ücretle geçinmeye çalışan insanlar aslında geçinemiyorlar ve bunu dile getiriyorlar.
Evet.
Siz kendiniz geçinebiliyor musunuz?
Evet, asgari ücret oldukça düşük. Ona karşın da yaşamımızı idame etmemiz için gereken her şey çok pahalı. Gün geçtikçe fiyatlar artıyor. Çok basit. En temel ihtiyaçlarınızı alırken bile çok kısa süre içinde iki katı fazla fiyat öderken maaşlarda bir artış yok. Dolayısıyla geçinemiyoruz ve mücadelemiz de o doğrultuda da devam ediyor. Yani geçinemediğimiz için de mücadele etmek zorundayız. Ben de geçinme mücadelesi veriyorum diyelim.
Hangi ülkeye gitmek isterdiniz?
Gitmezdim. Ülkem yaşanmaya değer bir ülke olduğuna inanıyorum.
Hı hı.
Biz mücadele etmedikçe zaten gelişmeyecektir. Ama ümitliyim. Bir seçeneğim olsa da yine Türkiye'de kalmayı tercih ederdim.
Ülkenin Cumhurbaşkanı olsaydınız, Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olsaydınız, bu ülkede vatandaşlar için ilk ne yapmak isterdiniz?
Vatandaşlar için ilk ne yapmak isterdim?
Hangi hizmeti yapardınız?
Hangi hizmeti? Sanırım eşit gelir dağılımını sağlamak üzere bir hizmet vermeyi amaçlardım, öyle söyleyeyim. Hı hı. Çünkü keskin bir çizgi var. İyi gelir alan ve dediğiniz gibi asgari ücretle dahi geçinemeyen kesim arasında keskin bir fark olduğu için zaten gelişmekte zorlanıyoruz. Önce buna ağırlık verirdim herhalde.
Geçinebiliyor musunuz peki? Bazı asgari ücret alan insanlar hayatlarından memnun olmadıklarını, geçinemediklerini söylüyorlar.
Ben asgari ücretle çalışmadığım için şu an o konuda bir yorum yapamam. Tabii asgari ücretle şu anda geçinmek biraz insanlar için zor ama yapılacak bir şey de seçimleri artık beklemek yani.
Refah seviyesi daha yüksek bir şekilde yaşamak için hangi şartların olması gerekiyor sizce?
Hangi şartların? İnsan iş ve iş, ilk önce iş olması lazım. İş olmayınca refah seviyesi nasıl yükselecek? İş olması lazım. Üretim ne kadarsa tüketim de o kadar fazla. İnsanlar nüfus çoğalıyor. Yani ona göre de iş o ilk önce iş.
İnsanlara ekonomik özgürlük sağlanmalı diyor.
Yani iş olmadan hiçbir şey olmuyor yani.
Valla şu an hayat şartları gitgide zorlaşıyor. İşten geliyoruz, görüyorsunuz zaten halimizi. Migros'ta çalışıyoruz. Ne yapalım yani, çoluk çocuğumuz için mecbur ayakta duruyoruz.
Asgari ücretle geçinen insanlar aslında geçinemediklerini söylüyorlar. Siz geçinebiliyor musunuz?
Aslında asgari ücreti geçinenler şöyle geçinir. Kredi borcu olmayan, eşiyle beraber, mesela evli olan eşiyle beraber çalışan kişi beraber geçinirler. Ama kredi borcu olan kişi yani borçları varsa, maddi durumu iyi değilse geçinmesi zor olur.
Ancak tabii maddi manevi durum yani aileden destek olmadığından dolayı hani bazı kişiler hani evlilikte tabii hayat yaşantıları zordur. Asgari ücretleri geçinmek biraz tabii insan hani yani bu devirde biraz zor oluyor zaten geçinmek. Tabii ki biz de eşimizle beraber çalışıyoruz, ayakta geçinmeye çabalıyoruz.
Ülkede refah seviyesi daha yüksek olması için ne yapılması gerekiyor sizce? Daha rahat bir yaşam sürülmesi için.
Yani ülkede şöyle yani herkesin geliri iyi olması lazım. Hani maaşları biraz daha yüksek olması lazım. Tabii bu bizim devletimiz, Cumhurbaşkanımız sağ olsun inşallah bu insanları hani devletimizi, bu insan vatanımızı, milletimizi bazı yardımlarımızı yani yapıyor yani destek veriyor. Biz zaten Cumhurbaşkanımızdan zaten başka kimseye güvenecek kişi kalmadı zaten.
Memnunum.
Hı hı. Yani ülkemizde geçinemediğini, asgari ücretle herhangi bir şekilde yaşam standartlarını yerine getiremediğini söyleyen insanlar var. Siz geçinebiliyor musunuz?
O zor biraz.
Hı hı.
O zor.
Hı hı.
Çünkü her şey almış gidiyor. Emekli maaşını oraya ver, buraya ver. Gerisi yok. Her şeye zam var. Emekli maaşına %4 zam.
Peki yaşam standartlarını daha çok iyileştirmek isteseydiniz bu ülkeye ilk ne yapılabilirdi? Ne yapardınız? Yani daha iyi yaşamak için.
Vallahi daha iyi yaşamak için halkı ferah bırakırdım.
Hı hı.
Halka yardımcı olurdum. Böyle devlet memurlarına, şeylerine yardımcı, geri kalan ortada gezen halk ekmek parası bulamıyor.
Hı hı. Farklı bir ülkede yaşamak gibi bir fırsatınız olsaydı gider miydiniz?
Yo, maalesef.
Hı hı.
Burası Türkiye Cumhuriyeti.
Hı hı.
Doğup büyüdüğümüz. Bak şu ayağımı ben 74 senesinde Kıbrıs'ta kaybediyordum.
Hı hı.
Kıbrıs Savaşı'nda.
Canımızı verdik diyorsunuz.
Heh.
Bu ülkede Cumhurbaşkanı olsaydınız, bütün yetkiler sizde olsaydı, ülke için ilk ne yapardınız?
Valla ülke için ilk ne yapardım? Valla ülkede ilk bütün zenginlerle alt tabakayı hepsini bir seviyeye getirirdim.
Eşit gelir dağılım diyorsunuz.
Eşitlik yapardım.